Hoş geldin minik kuş.
Sedyeyle çıkaralım.
Hemşire hanım gerek yok, ben iyiyim.
Ama komiser bey.
Hemşire hanım siz geçin yatağını serumunu falan ayarlayın, ben getiririm onu.
Yavaş.
Gel birader. Yavaş, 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 yavaş.
Hadi.
Bir dakika. Sen Taci'nin gönderdiği ödeme emirlerini niye okumadan etmeden imzalıyorsun?
Ne yapayım Kara? Kara Bey'in haberi var dedi, Lara Hanım imzalasın dedi.
Ha sen de bunu yedin yani. Sen de bunu yedin yani. Saf mısın sen ya?
Kara.
Ya bir dakika Barbar ya. Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Nasıl düşünmezsin? Nasıl imzalarsın ya? Kafan nerede senin ya?
Kafam nerede mi? Ya ben Barbara bir şey olacak diye uyku uyumadım be günlerce. Akıl mı kalmıştı?
Gülayşem tamam. Tamam. Lan bana bak. Bir daha bu kıza sesini yükseltirsen senin aklını alırım ha.
Tamam, tamam özür dilerim tamam. Şş, Gülayşe. Tamam hadi vur bir tane hadi ödeşelim hadi. Hadi, hadi, hadi.
Hadi Barış. Hadi.
Hadi gel hadi. Hadi küsme bana hadi.
Tamam ya. Üf, borcum olsun. Başka zaman vururuz. E ne olacak şimdi peki?
Vallahi ne olacak bilmiyorum. Bir ekip kurduk biz şirkette. Ama Taci kayıp. Polis peşinde. Suna Hanım ekibin başında duruyor. Olayın vehameti yarın belli olacak.
Allah'ım yarabbim. Gel Çatal gel. Gel. Gel gel gel.
Ya niye getirdin beni buraya ya? Benim oğlum hastanede, beni geri götür.
Ha geldi seninki.
Ya senin oğlun burada diyorum Allah Allah.
Ya yalan söyleme bana ya. Benim oğlum hastanede, beni niye getirdin buraya? Geri götür beni.
Ya ben sana niye yalan söyleyeyim? Al bak, al bak. Bak orada duruyor işte oğlum. Al kendi gözlerinle gör.
Yavaş.
Abi büyük şok olacaklar ha.
Sen ne diyorsun ya? Hele Gülayşe'nin aklı uçacak.
Barbar gel sırtını yasla canım.
Agacığım uzat ayaklarını. Oh. Oh sarım benim tosunum. Uzat uzat. Ayaklarını uzat bakayım. Uzat ayaklarını.
Cemal tut bakayım şunu oğlum.
İyiyim ben, iyiyim. Oğlum iyiyim ben, bırakın bir şey.
Sırtını ağrıyacak gel.
Tut tut aç.
Üşümüyorum ben ya.
Aferin. Ört bakayım. Kızım sen de onu ver be.
Abim çorbana limon sıkayım mı?
Aç değilim, istemiyorum.
Tamam,
Nasıl aç değilim ya? Bir iki lokma bir şey iç, çorba sıcacık işte.
Ben aç değilim, sağ ol.
Çorbadan iç, için ısınsın çocuğum.
Ya tamam. Yeter. Yeter ya. İyiyim ben. Allah Allah. Çıldırtmayın beni ya. Gülayşem iyiyim.
Tamam.
Abicim aç değilim. Hacer ağam üşümüyorum. Sen de çekil lan ayağımın ucundan. Hemşire hanım, serum falan istemiyorum. Ben hasta değilim, teşekkür ederim. Bak böyle devam ederseniz çıktığım komaya geri döneceğim ha.
Ay erkek be, kükredi aslan.
Sus lan sen de.
Aman oğlum aman. Bir daha komaya falan girme bak. Biz sonra çok ağlıyoruz ha. Öyle değil mi gelinim?
Doğru. Öyle.
Artık ağlamak yok.
Aa.
Çünkü düğünümüz var.
Ne? Nasıl yani?
Abim, biliyoruz dolandırılma işi çok üzücü ama Barbar uyanınca davulu zurnada düğün yaparız demiştik. Sözümüzü tutalım değil mi?
Evet hanımlar, sizler bizim oraya kına gecesine, erkekler de burada bekarlar veda eğlencesine. An itibariyle düğünümüz başlamıştır.
Yavaş oğlum lan, yavaş.
Hey.
Oğlum siz hasta mısınız lan? Rahat durun ya.
Hadi o zaman.